Evet arkadaşlar, bugün 10 Aralık 2023. Bodrum'dayız. Önder arkadaşımızı ziyarete geldik. Burada ev yaptırıyor. Kendisi İngiltere'de kalıyor. İzine gelmiş, ev yaptırıyormuş. Biz de ziyaretine geldik. Şöyle çok güzel bir bahçesi var burada. Evet, en çok hoşumuza giden şöyle su. Su kuyumuz var, su akıyor bak. Evet.
Gölgenin altında olduğu için su istemiyor fazla.
Önder. Önder ağam.
Buyur abi.
Şimdi şu anda canlı yayında çekim yapıyoruz.
Ne güzel.
Evet, Denizli'den arkadaşlar, okul arkadaşları olarak ziyaretine geldik.
Evet. Dostlarım gelmiş.
Dostların, kardeşlerin.
Aynen.
Yatılı okuduğumuz için biz kardeş diyoruz tabii.
Değil mi? Aynen.
Heh. Neler söyleyeceksin şöyle bugün özel?
Ya ne söyleyeyim? Bundan daha mutlu bir şey yok. Geldiğiniz için elinize sağlık, ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Keşke gerisi de gelseydi.
Sarı dastar da yakıştı ha.
He?
Şapkayla beraber sarı dastar da tam Yörük Bey oldun ha.
Bak çizmelere söz verdim.
He.
Körüklü çizmeye söz verdim.
Körüklü çizme yaptıracağız. Bir de İngiliz donu.
Pantolon. Oh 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 oh.
Ha, İngiliz donu yaptıracağız.
Yörük donu diyelim be.
Ha.
Yörük donu diyelim İngilizce.
İnşallah bir dahaki
Onlar bizden almıştır onu.
Aynen.
Muğla'daki Yörük etkinliğine katılacağız.
Eylül'deymiş, katılmak isteriz tabii ki.
İnşallah. Evet Aktaş'ım, sen neler söyleyeceksin?
Önder'in yanındayız. Güzel insan. Her şey güzel. Sizler güzelsiniz. Geldiniz. Yani daha çok toplanalım. Daha çok toplanalım.
İnşallah.
Daha çok toplanalım.
Kestanelerimizden bir tanesi tutmuş.
Birbirlerimizi unutmayalım.
<laughs> Mutlu olduk ama değil mi?
Ha, kestaneden bir tanesi de tuttu.
He.
Başkan, bu da senin adına yapılanmış.
Evet.
Evet başkanım, solda girişte ilk soldaki senin ağaç demiştik.
Teşekkür ederim.
Hakikaten de o tutmuş.
Müjdat Başkan adına diktik ama bir tutan da bir o var.
Başka yok.
Ne var?
Diğerleri tutmamış.
Ayhan'ı boş ver zaten.
Gelmezse bir dahaki hesaplarım Müjdat'a.
Ayhan müdür cezalı zaten değil mi?
Ayhan müdür, onu kabul etmiyoruz artık.
Müdürü cezayı keseceğiz dur sen.
Kabul etmiyoruz.
Aynen.
Kabul etmiyoruz.
Evet.
Herkese selamlar.
Haydi bakalım, selamlar.
Aleykümselam. Evet. Hamdi Hazan.
Evet Mustafa da.
Bodrum'dayız bugün. Önder kardeşim ziyarete geldik. Neler söyleyeceksin?
Vallahi
Güzel bir gün oldu bizim için de.
güzel, evet, değişik bir gün. Kardeşimizi ziyarete geldik.
Benim bir şikayetim var sadece. Alpay yolda geldik. Niye bir arada bir zikzak ediyor ya? Ben panik atam arttı benim ya.
Sen o rüyanda öyle gördün sen.
Az uyuyunca zikzak edince çok korktum ya.
Kabus gördün sen uyuyunca. Yoksa biz ben ondan 20 ile geldik.
Yok yok, o kadar şey.
Zaten sis vardı lan. Yavaş yavaş geldik.
Değil mi? Yavaş geldik Allah'tan. Evet.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar.
İlker komutanım nasılsın?
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Tekrar görüşmek nasip oldu.
Evet, tekrar nasip oldu. Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarımız, dostlarımız iyi oldu.
İnşallah sizi de Denizli'ye bekliyoruz. Denizli'ye geldin.
İnşallah bir gün biz de o taraflara geliriz.
Alo de karşılarız sizi. İnşallah.
<laughs> Sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Şimdi diyorlar çekin çekin biz seni görmüyoruz diyorlar değil mi?
Evet.
Hamdi ha bir de şöyle kendimi de çekeyim ya.
Kendini de göster.
Evet.
Evet.
Arabada 2 Mustafa, 2 Mehmet, 2 Mehmet Şahin, bir Hamdi.
Ha. Değil mi?
Evet. 4 kişi geldik ama 7 kişiydik arabada.
<laughs> Arabada 7 isim vardı.
Evet.
Ama 4 kişiydik.
4 kişiydik. <laughs> Evet.
Bugün Önder kardeşimizi ziyarete geldik. Sağ olsun bizi davet etti buraya.
Burası
İngiltere'de kalıyor ama ev yaptırmak için gelmiş.
lise arkadaşımız.
Heh. Liseden arkadaşımız Muğla Turgut Reis'te okuyan bütün öğrenci arkadaşlarımızla buradan selamlarımızı gönderelim.
Evet. Evet.
Belki bizi şu anda nerede olduğumuzu bilmeyip de izleyen tesadüf gören de olur değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Tabii canım.
Muğla Turgut Reis Lisesi'nde kaç yılında okuduk biz orada ya?
Biz 88 mezunuyuz değil mi?
Ben
88 mi?
Evet,
88.
mezunu sayma, ben mezun olmadım oradan çünkü erken bıraktım ya.
88.
Biz sen çok akıllısın diye biz seni önceden saldık.
<laughs> 85 miydi?
<laughs>
85, 86, 87,
He.
Sen kız
88.
Ha
kaçırdın gittin hacı.
88'den sonra kimse
Alpay tut, Alpay güzel. Ha.
Kimse kalmadı.
kalmadı bizden.
Aynen öyle. Tabii gerçi sizin şey de var tabii, ilk şey ne ortaokul tarafı var.
Yalnız parmağını orada kapatmasın.
Yeşilköy tarafı var.
Ben liseden sonra dahil oldum.
Tabii biz.
82'de başladık abi. 82, 83, 84. Ondan sonra 85, 86, 87. Kalanlarımız 88'de bizim burada işimiz bitti.
Bitti.
Zeki nerede ya? Zeki de vardı. Zeki kayboldu.
Zeki nerede?
Geliyor.
Zeki yemek yemek peşinde.
<laughs>
<laughs>
Yok, yedik.
Zeki geç geldi ya, o yüzden yemek yiyor şu anda. Evet.
Aynen öyle.
Önder hakikaten güzel bir bahçe olmuş.
Güzel.
Biz de hani sen davet ettikçe
Bak güle güle otur kardeşim.
Hep beraber.
biz geliyoruz zaten. Sen oradan diyorsun gidin ağaç dikin gelin diyorsun.
Adres belli arkadaş.
Geliyoruz.
Ben ne dedim?
Adres belli. Aktaş beni uyutmuyor zaten. Önder'e ağaç dikileceğimiş gidelim. Önder'e şunu yapılacağımış gidelim. <laughs> Bol bol gidip geliyoruz.
Ne dedik?
Ama oldu değil mi?
Ne dedik?
Dikili bir ağacımız oldu.
Ha dikili bir tanesi tutmuş bak.
Kapıda kilidimiz yok.
Yeterli.
Kapıda kilit yok.
Bitti.
Heh.
Arkadaşlar, okul arkadaşları isteyen gelebilir her zaman.
Evet. Ayhan hariç.
Ayhan.
Ayhan müdür özel izinle.
Ayhan müdür 3 kişiden imza alacak.
Ha özel izin.
Gelebilmek için.
Yok abi, İzmir'e gidiyoruz zaten adam randevu vermiyor ya.
Değil mi?
Evet Ayhan, ne hıyar adamsın sen.
Hayret bir şeysin ya.
Adam hasta etme. Müdür.
Bip bip
Hasta mı oğlum sen ya?
Kel. <laughs>
bip.
Oğlum bunu da bipleyemiyoruz lan. <laughs>
Müdür kulakların güdür güdür.
Ya dört defa randevu verdi.
İnek.
Bak.
He.
Dördünü de ekti beni ya.
YouTube'da yayınlayacağız. Bak RTÜK sonra siler, sesi siler.
Yayınla ya. Hay niye gelmiyorsun yani? Artist müdür mü sen? Müdürsen müdürlüğün bil.
Hiç ya.
Bak diğer müdürümüz Alpay müdürümüz burada.
Hiç. Emekli müdür burada.
Evet. Ama o hala çalışıyor ya önden.
Kim çalışıyor?
Ders veriyor, bir şeyler ediyor ya. Bizi mi kandırıyor yoksa la?
Kandırıyor ya.
Abi seni kandırıyor.
Valla ders veriyorum diye bir şey ben...
Bol bol ATM bakımına gidiyor ya.
<laughs> ATM.
O 50 binlik bakıma gitti o.
He.
<laughs>
Özellikle bir Ayhan Turan'ı gönderin.
Aynen.
Evet Ayhan müdürüm. Sana da selam.
Geçen gün aradım açmadı inek.
Diğer izleyen bütün arkadaşlara, YouTube'daki bütün dostlarımıza selamlar göndeririz. Foto Ayfa'yı takip etmeye devam edin.
Şunu yak, onu yak. Yap onu bir göster.
Kapandı mı?
Kapanış onunla yapalım.
Ha. Herkes merak ediyor bu gizli kamera mı falan diyorlar. Arkadaşlar geceleri reklam yazılarım gözükmediği için ışıklı bir şey düşündük.
Ha bak. Dışarıda daha şeyde bak.
Foto Ayfa. Görünüyor mu şu anda?
Görünmüyor.
Ha görünmüyor. O zaman gece çekim
Yaklaştır.
Hadi beyler toparlanın da.
yapalım. Gece görünsün.
Biz ziyaretimizi yapalım.
Foto Ayfa.
Evet şöyle.
He, ışıklı. Herkese selamlar.
Bunu özel